Herkese hayırlı akşamlar. Alanya'dan sevgiler. Bugün birazcık hava esmeye başladı Alanya'da. O yüzden keyfim çok yerinde. Biraz e, balkonda oturdum, keyif yaptım. E, modum da yerine geldi açıkçası. Beni tanımayan arkadaşlarım için kendimden kısacık bahsedeyim. Alanya'da yaşıyorum. Aslen Hataylıyım. Evli ve bir kız annesiyim. E, iki, iki bin yirmi Ekim ayından bu yana da A Y M Net'le başladım. A Y M Net'le sadece ürün kullanıcısı olarak başlamıştım. Fakat şu anda Safir kariyerindeyim. Ürüne olan inancım ve sevgimle bunu herkes duymalı diye işe başladım A Y M Net'te. Ve maşallah güzel de gittiğimizi düşünüyorum. Çok güçlü e, geliyoruz. Çok güzel ürün kullanıcılarıyla birlikte geliyoruz. Evet, bugünkü konumuz aslında biraz e, kısırlık, erken menopoz, erkeklerdeki sperm kalitesinin düşmesi, kadınlardaki yumurta kalitesini arttırma gibi durumları birazcık böyle didikleyeceğiz. Peki bunlara başlamadan önce ne yapacağız? İlk başta bağırsaklarımızı düzenleyeceğiz. Düzenli probiyotikle. Çünkü aldığımız eğitimlerde bize sunulan e, ve söylenen şuydu. Kişinin bağırsağı sağlıklıysa bütün bedeni sağlıklıdır. Eğer bağırsakta problem varsa baş ağrısı, yani kronik olarak oturmuş baş ağrıları bile bağırsaktan kaynaklı. O yüzden ne yapıyoruz? İlk başta arkadaşlar ilk önereceğimiz ürünler arasına probiyotik ve prebiyotik koyuyoruz. Peki piyasada satılan probiyotik ve prebiyotikle arasındaki fark nedir? Bir kere dışarıda sadece probiyotik olarak satılır, prebiyotikle birleşik olarak satılmaz. Probiyotikle probiyotikleri besleyip onlarla beslendikten sonra daha güzel çalışmaya başlar ve iki kez dünya literatürüne girmiş bir üründür. Başlıca e, işlevlerini zaten slaytta da yazmıştım ama en büyük özelliği bir kere bağırsağın diş fırçası dediğimiz bağırsağı temizleyen, poliplerde bile çok etkili bir ürünümüz bu. E, kilo kontrolünde, aşağı ve kilo kontrolünde. Kişi düzenli olarak kilo almıyorsa ya da sürekli e, kilo vermek istiyor ama veremiyorsa ne yapıyoruz? Bağırsağı önce bir temizliyoruz. Ondan sonra diğer ürünlere devam ediyoruz. Zihinsel bozuklukların bile bağlantısı var e, bağırsak problemiyle. O yüzden gönül rahatlığıyla tavsiye edebileceğiniz on numara bir ürün karşınızdaki.
İkinci sırada, daha önce kolajenle ilgili bir sunum daha yapmıştım. Hatırlayanlar vardır aranızda. Hidrolizet demek kolajenin en minimum hale getirilmişi. Yani hücresel beslenmede çok etki gösteren içeriğe sahip demek. Kullanmaya başladıktan bir saat sonra etki görülmeye başlar. Çünkü hücresel besler. Yani daha midemizdeyken, inerken böyle <laughs> yolda çalışmaya başlıyor. Tip bir, tip üç kolajendir özelliği. Somon balığından elde edilir. En başlıca cilt, saç, tırnak gibi şeylere dikkat verirken içerisindeki koenzim Q on'la da kalp yetmezliği, doğurganlığın artması, cildin genç kalması gibi, sperm kalitesini yükseltmek gibi yine özelliklere sahiptir. Eklemlerdeki kıkırdaklarda oluşan hasarları ertelemede, kırışıklık oluşumunu ertelemede. Peki bunu nasıl kullanıyoruz? Ee, çok araştırmıştım. üç ay boyunca her gün düzenli olarak alıyoruz. üç aydan sonra genellikle ara verdiriliyor. Fakat ben hiç ara vermedim. iki bin yirmi yılından bu yana ilk üç ay düzenli olarak her gün, üç ayın arkasından haftanın üç günü, bazen dört günü olarak almaya devam ettiğim bir ürün. Peki e, biraz önce dedik ya, doğurganlıkla ilgili ve kısırlıkla ilgili konuşuyoruz. Erken menopozla ilgili konuşuyoruz. Kolajen burada bir numaraya yerleşmeli notlarınız arasında. Hemen arkasından omega üç. E P ve D P açısından çok zengin bir omega üçe sahibiz ve trigliserit. Yani e, katı yağ katkısı bulunmayan orijinal bir omega üçe sahibiz. Soğuk su somonlarından elde edilen bir e, omega üç karşımızdaki kalp damar sağlığını korumayla, göz sağlığını korumayla alakası olan, diyabet riskini azaltma, cilt bütünlüğünü koruma, sperm ve yumurta gelişiminde çok etkili bir ürün yine omega üç. Ne yapıyoruz? Ee, anne karnından aslında mezara kadar kullanılması gereken bir ürün. Biz haftada üç gün balık tüketmiyorsak, ceviz yemiyorsak, ki cevizden ve balıktan aldığımız omega üçlerimiz de farklı aslında. Omega altı, omega dokuz diye ayrışıyorlar bunlar. Eğer haftanın üç günü balık tüketmiyorsak ve omega üç eksiğimizi tamamlamıyorsak mutlaka hayatımıza dahil etmemiz gereken ürünler arasında. Yine bu ürünü de üç ay kullanıp arkasından ara verebilirsiniz.
For a friend. Bir arkadaşa lazım. Eczaneye gider beyler, bir arkadaşa lazım, bir ürün alayım derler. Evet ve onlar, o ürünler kalp sağlığına çok büyük tehlikeye yol açıyor. Özellikle ileriki yaşlarda erkeklerde kalp sorunu yaşamaya başlıyorlar. E, çünkü içerisinde kimyasallar var, güçlü kimyasallar var ve o an anlık olarak erkekler bu durumda keyif alırken daha sonra bedenlerine verdikleri zararla maalesef kötü sonuçlara ulaşıyorlar. For a Friend demir dikeni içeren bir gıda takviyesi ve demir dikeni sayesinde aslında erken boşalmanın önüne geçiyor. İktidarsızlığın önüne geçiyor. Aynı zamanda erkekte sperm kalitesini yükseltirken kadında yumurta kalitesini de yükselten bir özelliğe sahip. Bitkisel olduğu için zarar vermiyor. Viagra gibi bir etkisi, etkiye sahip değildir. Kullandığınız anda hemen etki gösteren bir ürün değildir. Düzenli kullanıldığında, üç ay düzenli kullanıldıktan sonra erkeklerdeki o problemin tamamen ortadan kalkmaya başladığını göreceksiniz. Ee, durum çok ciddiyse bu altı ay dokuz ay gibi süreye çıkartılabilecek bir değere sahip. Evet, Kohoş kompleks. Artık günümüzde menopoz yaşı otuz beşlere indi. Olması gerekense elli beş yaş ve sonrası. Ee, birçok arkadaşımızda bunu duymaya başladım. Ben erken menopoza giriyoruz, erken menopoza giriyoruz. Birçoğu aslında bundan memnun da erken menopoza girmekten ama onların vücudunda yaratacağı etkiden haberdar değiller. Ee, menopoza girdikleri zaman düzenli olarak vücutlarındaki o e, kirli kanı atmadıklarından dolayı işte kilo alma gibi, sinir gibi, stres gibi, ateş bas- basması gibi birçok probleme neden oluyor. Biz bununla ne yapıyoruz? Kohoş çok güzel bir bitki. Fotoğrafta arkasında bulunan resimdeki bitkiden bahsediyorum. Böyle pembe pembe de çiçekleri var. Çok keyifli. Ee, doğal bir östrojen sağlıyor ve kadınlarımızın daha böyle çok, şöyle söyleyebilirim, altı ay menopoz dönemine girmiş kuzenimin, kırk sekiz yaşındaki kuzenimin altı ayın sonunda bu ürünle e, tekrardan düzene e, koyduk ve her ay düzenli olarak regil oluyor artık. Dolayısıyla regil düzenleme, erken menopozun önüne geçme, genç kızlarımızda ağrılı sancılı adetler, ateş basması gibi durumlarda, rahimdeki kistlerde, kısırlıkta, tiroidde çok önemli bir ürün. Miyomlarda ve lohusalık döneminde biliyorsunuz artık e, doğumdan sonra bir kırk günlük lohusa dönemi oluyor. Orada da anneler bazen bebeklerini kabul etmeyip bir sinir krizleri geçiriyor. O dönemde de annenin sakinleşmesi için verebileceğimiz bir ürünken beylerin de stresli, uyku tutmuyor.
Yatıyor, yatıyor.
Stresli ve uykularını alamıyorlar, dinlenemiyorlar. O kişilere de bu ürünü gönül rahatlığıyla tavsiye edebilirsiniz. Gelelim ginseng, kırmızı Kore ginsenginden bahsedelim. Düzenli kullanıldığında ki e, tamamen içerisi sadece ginsengden oluşuyor bu ürünün. Sinir bozuklukları, organizmanın doğal savunma mekanizmasını ve dayanıklılığını arttırma, yine iktidarsızlıkta, sperm kalitesini yükseltmede, e, aile geçmişinde Alzheimer, Parkinson gibi sinirsel, beyinden oluşan sinir hastalıklarının önüne geçmede çok etkili. Çok çalışıyorsunuz, yorgunsunuz ve o yorgunluğunuzu atamıyorsunuz. Bununla hem enerjinizi yerine getireceksiniz hem de o yorgunluk hissinden kurtulacaksınız. Aynı zamanda da alkol ve sigaranın vermiş olduğu yan etkileri de ortadan kaldırma özelliğine sahip. Hemen arkasından krill oil'imiz geliyor. Krill oil bu yedinci ürünümüz bu arada bahsettiğim. Yanlış hatırlamıyorsam. Hemen şöyle bir kontrol etmek istiyorum müsaadenizle. Evet. Krill oil'den de bahsetmeden önce size bu doğurganlıkla ilgili ürünlere ilaveten geçen hafta pet sunumu yapmıştım. Canlı yayında da bunun demosunu yapmıştım. Hanımlar lütfen bu dönemlerde özellikle günlük pedi her gün kullanmalı. Adet dönemlerinde ise gündüz ya da gece pedini kullanmalı. Bunu şiddetle öneriyorum. Çünkü kadın hastalıklarının yüzde altmış ikisini iyileştirirken rahme doğal yolla oksijen vererek iyileşme sağlıyor ve bu ürünlerle birlikte daha sağlıklı e, bebeklerimiz ailemize kavuşuyor. I Am Net bebekleri var biliyorsunuz bu arada. Evet, kril yağı da, yağı da omega üçün babası diye adlandırılan, yine içinde omega üç katkılı ve krilden oluşuyor. En bildik özelliği yine e, balinalar özellikle doğum yapacaklarında hamilelik sırasında e, gidip krilleri yiyorlar. Kril de karidesin bebekleri, küçücük küçücük pembe pembe yiyecekler. Bunu yedikleri zaman o dönemde hamile kaldıklarında bebekler çok daha sağlıklı doğuyor. Beslenmiş oluyorlar, daha güçlü oluyorlar. O yüzden buna da önem veriyorlar. Kalp sağlığı açısından da son derece etkili bir ürün. Yine damar tıkanıklıklarında kullanıldığında aynı omega üç gibi etkilere sahip. Egzersiz sonrası bağışıklığı güçlendirme gibi durumlarda ve vücudu temizleyip arındırmada da etkili bir ürün. Çok mu hızlı anlattım acaba? <laughs> Bakalım.
Çok güzel anlattın. Ağzına sağlık.
on beş, on beş dakikada anlatmışım. Çok hızlı anlatmışım. Ee, burada ben kaydı durdurayım. Sorusu olanlar varsa da ona göre cevaplayayım.